UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası'na dahil edilen en önemli antik kentlerimizden Xanthos Antik Kenti'nde bulunan anıtlardan birisi de Yazıtlı Pilye ya da Yazılı Pilye adını verdiğimiz anıt mezar. Pilye, yekpare taş bir yapının üzerine yerleştirilmiş olan bir anıtı anlatan özel bir kelime. Burası e, tiyatronun hemen kuzeydoğusunda bulunan Harpy anıtına çok benzeyen bir şekilde yapılmış olan bir anıt. Yekpare dikdörtgen gövdesinde taştan yapılmış, Likya ve Grekçe dilinde kitabe bulunan ve İsa'dan önce beşinci yüzyılda yapılan bir anıt mezardır. Anıtın gövdesindeki kitabe günümüze dek bulunmuş olan Likya dilindeki en uzun kitabe olup, Kherei adındaki Xanthoslu bir prensin serüvenlerini anlatmaktadır. Ne yazık ki bunun üzerindeki anıt mezar kısmı ve en üstte bulunan prensin bir tahtta oturan heykeli de buradan götürülmüştür. İki basamak üzerine yükselen yazıtlı yekpare bir taş bloğun üzerinde aynı Harpy anıtında olduğu gibi bir anıt mezar kısmı, bunun üzerinde de e, arslan şeklinde bir tahtta oturan e, prensin heykeli bulunuyordu ve toplam yükseklik on bir metre idi. Ve burada, buradaki yazıtta Kherei isimli Likya prensinin savaşlara geçen yaşamı anlatılmaktaydı. Milattan önce dört yüz yirmi beş ile dört yüz yıllar arasında yapıldığı tahmin edilen bu anıt üzerindeki yazıtlarıyla beraber dikkatinizi çekecektir. Xanthos Antik Kenti'ni gezdiğinizde burayı da mutlaka görmenizi öneririz.